Lan bak, ne diyorum biliyor musun? Şu benim darlaların köşesine bir tane çardak yapayım. Hem serin olur eser, hem ben orada yatıp kalkarım kardeşim.
Tarlan oldu ya artık. Hemen çekip gidersin. Bizi de saymazsın artık.
Ayıp ediyorsun ha. Darlanın yarısı senin oğlum. Bugüne kadar biz ekmeğimizi bölüşmedik mi? Bundan kelli de bölüşürük.
Ee, o zaman hiç vakit kaybetmeden işletelim.
İşletelim de, işleyek diyecektin herhal.
Kim? Biz mi?
Yok. Şimdi beni konuşturacaksın ha. Biz tabii kardeşim, senle ben. Çalışmanın da kazancın da yarısı. Ya ne top sürüyorsun ya? Allah Allah ya. Bir kere de gül kardeşim ya. Hayret bir şey ya.
Bu yaştan sonra darlada ırgatlık edip bana revayı hak mı yani?
Allah Allah. Ciğerim parçalandı yemin ediyorum kabak. Gözlerimden yaşlar akacak. Sanki seni bilmiyoruz. Çek.
Yakında bir de avrat alırsın.
He iyi dedin. Kimi alsak ki?
Ya nakışçı gillerden Emine var. Çok da iyi kızdır ha.
Ya yürü kalk git kabak ya. Aşk olsun ya. Emine'yi mi layık görüyorsun kardeşim sen bana?
Ya nesi varmış ki Emine'nin?
Lan nesi yok ki Emine'nin? Bir kere bıyığı var. Çirkin, evde kalmış, yaşı geçmiş, azgın kudubet karının teki lan o.
Tövbe de tövbe de.
Aman be.
Günaha gireceksin. Ya sen kendi suratına hiç bakmıyor musun aynada? Ya ne matah bir şey zannediyorsun sen kendini ya?
Bas bas.
Tövbe tövbe.
Kabak.
He.
Bu evlilik işi benim aklıma yattı biliyor musun? Aklımda da birisi var.
Kim?
Tanımam. Ama Yüce Rabbim onu topraktan değil, nurdan yaratmış, nurdan.
Nurdan.
He, güzel mi güzel, alımlı mı alımlı, çalışkan mı çalışkan, böyle sert mi sert.
Ha. E kim?
Kim kim?
Deden kız kim?
Ha, tanımazsın, gel.
Ya kim dedin?
Geç geç.
Şey dedin.
Ne dedin?
Şey dedin. Nurdan dedin. Nurdan dedin. Nurdan.
Lan oğlum kızın ismi Nurdan falan değil. Allah'ın nurundan diyorum yaratmış Allah onu, nurundan.
Nurundan.
Ya ben öylesine dedim, Allah'ın nurundan yani. Kızı tanımam.